Hattımızda Mehmet Bey var.
Alo.
Merhaba.
Hayırlı akşamlar Özlem Hanım.
İyi akşamlar. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne almak istiyorsunuz ve kaç para?
Ev almak istiyorum. 130 ile 150 arasında. Milyar.
150 bin liralık ev almak istiyorsunuz.
Evet.
Peki evli misiniz? Çocuk var mı?
Evliyim, bir çocuğum var. 5 yaşında.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki eşiniz de istiyor mu evi?
Zaten eşim benden daha çok istiyor.
<laughs> Genelde kadınlar daha çok ister.
Evet.
Çünkü kadınlar için, biz kadınlar için evin verdiği o güven duygusu çok önemli. Ve benim de ev almak doğru zaman, doğru yer, doğru fiyatta olduğu sürece benim de tavsiye ettiğim bir şey. 150 bin lira. Hemen ben size kestirmeden soru soracağım.
Evet, buyurun.
1/4 peşinatınız hazır var mı? Yani 150 bini ben 4'e bölüyorum. 37.500 liranız var mı nakit olarak?
Şu anda 20 bin lira var.
Ben bugün size para durumundan red veriyorum. Bakın daha fazla da sormadım bugün. Hemen neden? Ama bugünkü para durumunuza göre 20 bin lirayı biriktirmişsiniz. Gayet güzel. Fakat ev kredisi almak için 1/4 peşinat istiyor bankalar, finansal kurumlar.